Merhabalar. Bu cihaz termodinamik Taurus model. Dün Bahçeköy'den bir müşterimiz bizimle iletişime geçti. Cihazın kartında arıza olduğu söylenmiş. Müşterimize İzmir'den geldiğini ve tamir edilemeyeceğini, yeni bir cihazın takılması gerektiğini söylemişler. Müşterimiz de bizi aradı. Yapılabilecek bir şey var mı diye. Bu cihazın kartı yenilense dahi ilk montaj aşamasında yapılan bir hatadan kaynaklı hasar görmüş cihaz. Kombinin içinde gerçekleşen alevi dışarıya, atmosfere atmakta görevli olan fanımız ve buna bağlı olarak bir bacamız mevcut. Bu bacayı montaj yerine içeriye eğimli takılmış. Yağan yağmur da baca içinde gider gibi kullanarak boru içinden akarak fanın içine, buradan da cihaza akmış. Bakalım, genel bir kontrolünü ve genel bakımını yapacağız. Çalışır hale getirmeye çaba göstereceğiz. Sorunsuz şekilde. Bakalım. Kontrollerini yapalım. Genel bir bakımını yapalım. Test aşamasında tekrardan bir video paylaşacağım sizinle. Hayırlı günler.